Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği Başkanı Cafer Gülcafer, geçmişte yaşanan felaketlerden ders çıkararak, olası yangınlara karşı seferberlik ilan edilmesi gerektiğini kaydetti. Orta dereceli okullarda karneler bugün dağıtıldı, yaz tatili başladı. Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nin önündeki trafik ışıklarında, iki aracın karıştığı trafik kazasında bir araç devrilirken, diğer araç ise direğe çarptı. Kaza sonrası devrilen aracın sürücüsü yaralandı. Kazasız bir günün geçmediği Girne Alsancak yolu Yavuz Çıkarma plajı yakınlarında, iki aracın karıştığı bir kaza meydana geldi. Daha iyi bir çevre için yeşil atığın geri dönüştürülmesi projesinde sona gelindi. Lapta Alsancak Çamlıbel, daha temiz bir çevreye kavuşacak. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz, küçükbaş hayvanlarda görülen koyun keçi çiçek hastalığına yönelik aşılamanın tamamlandığını açıkladı.